Aslan parçası. Fış senin o duruşunu hemen. Annesinin kuzusu. Bulur. Bulur. <laughs> Aynen öyle vallahi Real doğru söyledin ha. Yemin ediyorum. <clears throat> Ay, benim boğazım bugün gitti yine üşüdüm ya. Vallahi deli deli çekiyor derler, doğru söylüyor. Herhalde çekiyoruz biz bunları. Vallahi akıllısı bulmaz, deli yakamızdan düşmez derler. Ya sevmiyor, sevmiyor. Senin düşüncen sana kalsın. Dile getirmek zorunda mısın? Bak beni de ısırdı diyor. Ama ben şu anda onlara bakıyorum, onlara büyüttüm. Benim korkum geçti. Ben hayvanları çok seviyorum. Ya bu paşalar, bunlar çok akıllı. Ya vallahi Meryem doğru söylüyor. Dursun kendini sesinde benimki gibi çok düşük. Ya aynen canı gerçekten öyle. Ya biraz stresli olduğu zaman direkt vücut direnci düşüyor canım. Ya şu aralar stresliyiz ondan. Bir de bağışıklık sistemim de düşük. Ondan dolayı hemen ses mes gidiyor bende. Yani bir kafamız rahat etmedi ha. Yazdan beridir şu stresi yaşıyoruz ha. <laughs> Sağ ol Real. Bak beni ne güzel tespit etti. <laughs> Aynen o ben. <laughs> Ta, tıpkı o benim ben. Ne yapayım vallahi yazdan beridir artık alıştınız <laughs> benim hapşırık, öksürük, burun çekme, gülme. Karışık yani bende. Yani her şeye şahit oldunuz yani. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen de cansın. <laughs> Devam. Meryem, ben bir ay grip oldum. <laughs> Bir ayı geçti. Bir ay ne, iki ay yakın oldu. Benim hapşırmam, öksürmem, burun çekmem, şu barutla bulutun stresinden dolayı ağlamam. Yani her şeye şahit oldu benim buradaki arkadaşlarım. <laughs> Ondan dolayı beni iyi tanıyorlar. Sağ olun, var olun. Hepiniz cansınız, baş tacısınız. Hep yanımda oldunuz. Teşekkür ederim hepinize. Teşekkür ederim. Sağ olasın cümlemizin. Doğal olmak en güzeli. Ben doğalım. Yapmam öyle. Çiçek. Ne bileyim vallahi. Şu çiçeği yine tekrar alayım da nasıl alacağım onu tekrar ekrana koymak için. Mesela tizi bulsak. Bunun Allah seni ne yapmayayım ya.